Şey, sen hiç zahmet etme artık gidebilirsin. Ben hallederim bundan sonrasını.
Olur mu canım öyle şey? Bir bakalım durum neymiş bir öğrenelim de.
Ha, memur bey.
Buyurun.
Benim babamı buraya getirmişler. Pantoloncu Şakir.
Kim?
Şakir Anday benim babam.
Hangi suçtan?
Halim Selim bir adam, ne suçu olacak benim babamın Allah aşkına?
Yasemin.
Baba! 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 Sen sokakta bir şey gördüğünde seni şahit diye mi getirdiler buraya?
Merhaba.
Ee, ş- baba, o benim şeyim... E, komşum benim bu Sinan Bey. Sinan bu benim babam.
Geçmiş olsun.
Ya baba ne oldu desene.
Dün akşam kafayı çekip arabaya bindim. Daha yüz metre gitmeden polis çevirdi. Sonrası malum işte, sabaha kadar burada nezarette tuttular. Ehliyetime de el koydular.
Oh iyi olmuş baba.
İyi mi olmuş?
Çok iyi olmuş tabii baba. Ya sen birine çarpaydın da. Ay ya hapislerde çürüyeydin. Baba
Hı.
sen alkolik misin?
Ne?
Ya, şey yani. Yani içkiye meylin mi var baba senin?
Ya ne münasebet ya o. kırk yılın başında iki duble içmişim.
Baba azıcıkla nezarete koymazlar adamı.
Elvan, karım. Dün beni takip etmiş. Size girip çıktım ya.
Ha?
Bir de sarıldık.
Ee?
Ha, almış eline boyaları, senin duvarına ahlaksız şeyler yazmış. Ben de ne yapıyorsun, ayıptır, yapma, günahtır dedim. Tepeme bindi. Ben de dayanamayıp vurdum kapıyı, gittim meyhaneye.
Görüyor musun bak o yazmış.
Eşinizin Yasemin'den haberi yok öyleyse.
Yok. Fırsat olmadı ki söylemeye. Daha doğrusu beni dinlemiyor.
Baba gel gidip diyelim ne olur ya. Babamla beni... Tövbe estağfurullah ya Rabbim.
Kızım bir iki gün bekleyelim ya, siniri geçinceye kadar ha.
Şakir Bey, Yasemin haklı bence. Bekleyecek bir durum yok burada. Sizin de babalık yapma vaktiniz gelmiş.
Burası... Ya baba yürüsene ya.
Kızım yapmayalım bugün ya. Bugün olmaz ya.
Ya baba bana hafif kadın muamelesi yapıyor. Gayrimeşru mu olayım ben?
Ay estağfurullah ya.
E, çal zili söyle.
Bak sen biraz Ales'te dur. Ben tane tane anlatacağım. Yavaş yavaş, tamam mı? Heh.
Nerelerdeydin sen bütün gece? Ha? Hay bir de dostunu almış getirmiş.
Ya dostum dostu deme kardeşim. Benim özbeöz babam.
Hadi oradan yalancı. Hay yalanın böylesi de görülmüş şey değil. Hay ayarttı adama bir de tövbe tövbe.
Ya ben niye ayartayım özbeöz babamı? Kızıyım ben onun. Baba desene sen de bir şey.
Elvan doğru söylüyor, doğru söylüyor. Senden önce kısacık bir izdivaç yaptım dememiş miydim ben sana?
Hay dedin. Hay dedin ama. Hay hiçbir kızın olduğundan bahsetmemiştin ki.
Ben Almanya'ya giderken hanım hamileydi. Öylece bıraktım gittim. Gittikten sonra da gençlik işte eşeklik. Bir daha arayıp sormadım. Sonra da seninle evlenince unutuldu gitti. Yasemin benim kızım, anladın mı? Yasemin benim kızım.
Babam benim o.
Kaç yaşındasın sen bakayım?
otuz iki. Ya kimliğim var benim. Benim anam belli, babam belli. Ben sokakta mı doğdum yani? İşte.
Gözün kör olmasın senin herif. Hoş gör kızım. Vallahi ben seni evime yuvama dadanan bir yılan zannetmiştim ya. Onun için eziyet ettim sana.
Estağfurullah teyzeciğim, ne demek? Yani aslında kim olsa böyle yapmaz yani. Kim olsa böyle yapmaz. Mesela ben olsam böyle yapmam açıkçası yani. E, ama olabilir sonuçta, değil mi? Elinizi öpeyim ben sizi.
Öp bakalım. E artık sen de benim bir kızım sayılırsın. Ali, Tuğba, gelin bakın size kime tanıştıracağım. Ali bak, bu Yasemin ablan. Babanın önceki eşinden olanı kızı. Bu da bizim oğlumuz Ali.
Ali. Ali misin sen? Ali.
Ya.
Bu da Tuğba.
Baba. Bana ne kadar çok benziyor. Dudağı, gözü, buraları. Ay canım benim.
<laughs>
Kardeşim, kardeşim.
Yok yok Yasemin. Yasemin o Elvan'ın hanasının kızı.
Ha? Ha? <laughs> Olsun yani sonuçta kan çekiyor, siz babamın eşi olmadınız mı? Akrabayız biz artık.
Tabii tabii. <laughs>
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.